Radyo tiyatrosu. Yapım Ankara Radyosu.
Bir Kış Masalı. Yazan Sema Göktaş. Dramaturg Selma Fındıklı. Yöneten Erdal Küçükkömürcü. Yapımcı Metin Öztekin. Efektör Ömer Atilla Ulaş. Oynayan sanatçılar: Ramazan Selçuk Özdoğan, Zeliha Tülay Bursa, Umut Zeynep Yasa, Saide Ümit Sergen, Spiker Rahmi Aygün.
Zeliha! Zeliha! Buraya bak, ben kime söylüyorum ha?
Yine ne istiyor? Ölsem de kurtulsam tövbe yarabbim.
Zeliha!
Ne var baba? Annem çalışıyor, bilmiyor musun?
Çalışıyor. Çalışıyor da ne oluyor? Bize mi yarıyor? El alem salonuna ipek halı serecek diye bizimki sabahlara kadar tezgah başında parmak çürütüyor. Su ver bana, içim yanıyor.
Sanki kalkıp kendisi alamıyor. Çocukcağız dayanamadı kalktı. Dersi bölündü yavrumun. Ben şimdi ona sormaz mıyım?
Anne, sen niye kalktın işinin başından?
Ver şu suyu bana, ben götürürüm. Sen dersinin başına, hadi yavrum.
Niye? Ne gerek var anne, ben götürürdüm.
Hadi Umut, bak hadi diyorum, git çalış. Sabah ne kaldı, yarın erken kalkacaksın.
Okulların tatil edilme olasılığı varmış. Az önce radyodan duydum. Kara baksana, göz gözü görmüyor.
O senin dediğin ilkokullar, güzel gözlüm. Üniversiteler öyle kolay kolay tatil etmezler. Hadi dersinin başına. Hem radyoyu buraya getir artık, biraz da ben dinleyeyim.
Tamam ama yine kavga etmeyin, olur mu?
Bu gidişle seninle kavga edeceğiz.
Hem babaannem de uyanır. Ondan sonra işin yoksa sabaha kadar avut.
Umut! Kuyuya mı düştün kızım?
Geliyorum baba.
Ver şu suyu.
Öf anne, şimdi babaannem de uyanacak.
Bana bak, alacağım sopayı elime artık.
Umut!
Ay Umut, daha yatmadın mı sen?
Eyvah, şimdi yandık. Azıcık dersim vardı da babaanne. Yarın sınava gireceğim de.
Ay, rüya görüyordum ne güzel. Akyol yaylasından Karabebek bağına çıkıyormuşum. Her taraf ak nergisle dolu. Ay, saat kaç kızım? O lamba öyle yanar durur mu? Aman, uykum kaçtı işte.
Ben senin gibi miyim?
Ben senin gibi miyim?
Senin yaşın kaç, benimki kaç?
Senin yaşın kaç, benimki kaç?
Al işte uykum kaçtı.
Bana bak, sen ne mırıldanıp duruyorsun öyle bakayım, ha? Al işte, olan uykum kaçtı.
Üf!
Öf ya, saat kaç?
2'ye geliyor.
Oh, daha erkenmiş.
Ya.
Radyoyu kapattın mı?
Annem istedi de ona verdim.
Aa, karıştırma deseydin. Bir şey değil, ayarı bozuluyor. Ay, benim karnım acıktı. Ay, akşamdan yemek kaldı mı acaba?
Ama babaanne.
Ah, mutfak soğuktur şimdi. Ay, buz gibidir.
Sakın yataktan çıkma. Burası da çok soğuk. Ben bile battaniyeden burnumu zor çıkarıyorum, görmüyor musun?
Ha, kızım ben babana az demedim. Oğlum kaloriferli ev tut. Yok, ille burnunun dikine gidecek. Rahmetli babacığına çekmiş. Ay, ben seni meşgul etmeyeyim. Madem yarın sınavın var kızım. Annen de kaloriferli ev pahalı diye tutturunca burayı kiraladılar işte.
İstersen gidip yiyecek bir şeyler getireyim.
İstemem. Ben öyle dedim geçti. Ay, ben romatizmalarım diyorum, annem pahalı diyor kızım. Ne de olsa el kızı. 20 yıldır bana bir kere anne demedi. Saide anne aşağı, Saide anne yukarı. Aman sen alınma sakın. Ne yapsan onlar el. Sen neden sobalı odada çalışmıyorsun? Ha? Bu vakitten sonra da gitme artık.
Benim yalnız canım sıkılır kızım. Hiç değilse elektrik sobasını getirseydin ha?
Elektrik sobası annemde. Atölyede çalışıyor. Sobalı odada da babam var.
Aa, annem çalışıyor mu dedin? Bu saatte mi? Allah Allah, tövbe tövbe. Aman bu kadar hırs iyi değil. Bak işte şuraya yazıyorum. İnsanın başına dert getirir hırsın böylesi. İnşallah ona çekmemişsindir. Ah ah, inşallah inşallah yavrum.
Korkarım çektim babaanneciğim. Baksana ben de bu saatte uyanığım.
Ay, karnım gurulduyor.
En iyisi ben sana yemek hazırlayayım.
Sen benim gönlümden geçeni bilemezsin şimdi. Aman mutfakta ne soğuktur ama. Annenden sobayı istesen verir mi acaba ha?
Babaanne, kadıncağızın soğuktan parmakları uyuşuyor orada. Sen neler düşünüyorsun?
Yemek yiyinceye kadar canım.
Ben kaç yaşındayım, o kaç yaşında? Kemiklerim üşüyor benim.
Ben kaç yaşındayım, o kaç yaşında. Kemiklerim üşüyor benim.
Git sobalı odada ye yemeğini. Akıl var, mantık var babaanne.
Olmaz. Ramazanımın uykusu hafiftir. Çıt duysa uyanır yavrum. Ah ah, ben onu pamukların içinde büyüttüm. Ah.
Ramazan'ın zaten uyanık babaanne. Televizyon seyrediyor.
Daha ne? Dikkatimi dağılsın şimdi. Allah bismillah. Varayım atölyeye, sobayı isteyeyim annenden. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin.
Babaanne, babaanne acımasız bir insansın. Sen dur, bari ben söyleyeyim.